Kara gözlüm, bu ayrılık yetişir. İki gözüm pınar oldu. Gel gayrı. Elimde ise akan sular tutuşur. İçim dışım yanar oldu. Gel gayrı. Ayların sırtında yıllar taşındı. Sanma ki garibi eller düşündü. Bebekler evlendi. Yollar aşındı. Kozalaklar çınar oldu. Gel gayrı. Hesap et. Gideli sen gurbet ile. 30 ay tutuldu. Kolay mı dile? Hapisler, sürgünler, esirler bile sılasına döner oldu. Gel gayrı. Gönlüm sende. Gözüm yollarda durdu. Saat isyan etti, takvim kudurdu. Hasret hançerini bağrıma vurdu. Yüreğim kanar oldu. Gel gayrı. Emeği boşadır yuvasız kuşun. Neredeyse toprağa değecek başın. Beni düşünmezsen kendini düşün. Herkes seni kınar oldu. Gel gayrı.